Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar. En çok sorduğunuz, en çok merak ettiğiniz konulardan biri, biliyorsunuz ben zoka avcılığını çok seviyorum. Zoka nasıl yapılır? Bilmeyen o 5 kişi var ya, ona anlatıyorum bunu. İstavrit, zokaya istavrit nasıl takılır? Zokaya hamsi nasıl takılır? Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce kendi bildiklerimizi, herkesin bir tarzı var. Bunu her çekimde söylüyorum, her tanıtım videomda söylüyorum. Yani bunun sonu yok. Biri öyle bağlar, biri böyle bağlar. Bu çok uzun bir hikaye, onu anlatmayacağım. Ben kendi bağladığım, o ekranda seyrettiğiniz balıkları neyle yakaladığımı anlatmaya çalışacağım. Dilimin döndüğü kadar diyeyim. Olaya girelim. Elimdeki zoka, fındık zoka, yaklaşık 40 gram. Benim en çok kullandığım zoka. Bunu sarımsak zoka, yani hepsini kullanabilirsiniz. Hemen konuya direkt giriyorum. Çok uzatmayacağım. Zokayı elime aldım arkadaşlar. Elimde bir 30-40 santim, ben 60 veya 70 kullanıyorum. Bu elimdeki 60. Şunu hemen geldim. Bir kasa yaptım. Bir kasa yaptım. Şöyle bakın arkadaşlar. Terse doğru, bakın düze değil ama ben öyle bağlıyorum bak. Terse gidiyorum bak. Terse gidiyorum arkadaşlar. Zokaya doğru gidiyorum. Demire doğru gidiyorum. Çevirdim. Eski usul, hala dişimle devam ediyorum. Hemen çok kolay arkadaşlar. Bunu hepiniz yapacaksınız. Bu inanılmaz kolay bir şey. Zokayı bağladım arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle dizdim. İnci gibi dizildi. Hemen ne kullanıyorum ben? 2.0 veya 3.0. İstavrit'te 3.0 VMC kullanıyorum. Şu an için öyle kullanıyorum. Hamsi'de de 2.0'ını kullanıyorum. Bu akşam istavrit için yapayım. İstavriti de tanıtayım size. 3.0 güzel bir iğne. Çok güzel, hafiftir. Paslanmaz bir iğne. Normal iğne bağlar gibi arkadaşlar. İstavritinizin boyuna göre ne uzun ne kısa. Kısa yaparsanız da bağlayamazsınız. Bunu üst üste getirdim. Kendi mesafemi koydum. İstavritim dedim ki benim 8 santim, 10 santim. Şu kadar bana yetti. Çok uzun da olmasın. Tekrar bunun üzerine kasayı getirdim arkadaşlar. Bakın. Ve tekrar terse doğru gidiyorum. Bak. Arkadaşlar şöyle yapayım. Evet, terse. Bak terse doğru gidiyorum. İğnenin palasına doğru gidiyorum. Gittim. Bunu çektim.
Hatta dün akşam ben story'de bir tane takımımı paylaşmıştım. O takım bu takım işte arkadaşlar. O takım bu takım. Hemen şunun buradan arkadaşlar fazlasını kestim. Dediğim gibi bir 5 kişi varsa vardır. Herkes biliyor zaten bunu ama yine de ben bunu yapayım dedim. Arkadaşlar zoka bu. Şöyle bir kanalına getirdim. Evet, zokamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zokayı bağladık. Peşine ne yapıyoruz? Sormanın sonu yok sizde. Onu seviyorum. Elimde 0.40 beden bir misina, hayalet misina. Şöyle çok uzun değil, bir kulacıma yakın ki klips geldiğinde balığı görmüş olayım, içeriye kaldırabileyim. Şu kadarcık bir misineyi aldım. Ne yaptık? Gelelim şöyle. Ha, içinden geçirdim. Hemen çok basit bir şekilde hepinizin bağladığı gibi bu şekilde 3 tane düğüm attım içine. Biliyorsunuz ben ıslatırım bunu. Ve halkanın içine çektim arkadaşlar. Geldim. Fazlasını kestim. Arkadaşlar takım bundan ibaret. Takım böyle duracak. İlla ki böyle. Akşamleyin de bunun balıklarını yakalayacağız. Şimdi balığa çıkıyoruz. Ama önce size bir yem keseceğim ve yemi takacağım. Önce istavriti takalım. Evet arkadaşlar. Takımı bağladık. Zokayı bağladık. Tugay'ım yanaş bakalım. Önce bir istavrit keselim. Arkadaşlar ben bunu burada ölü kullanacağım. Malumunuz canlı birazcık sıkıntılı. Ama ben bunu baygınken de kesip takıyorum. Baygınken takmayı daha çok seviyorum. Kana akıyor. Şimdi bakın bunu kesiyorum. Bunda kan akmayacak. Ama balık varsa evet arkadaşlar bıçağı kuyruğa hepinizin yaptığı gibi paralel kılçığın üzerinde yürüttüm. Buraya kadar getirdim. Bakın. Sonra yaprağı kaldırdım. Kılçıktan bir daha girdim. Çok narin aşağıya dalmasın diye dikkat ediyorum. Evet. Bunu bakın ben diyorum. Şuraya kadar alıyorum. Siz ama yani devam etmeyin. Yem komple oynamasın. Evet. Gelelim bu zokayı buna takma şekline, püf noktaya. Ufacık bir hata. Tugay'ın 10 tane yakalamasına benim 3 tane yakalamama sebep verir. Yemleri genelde ben taktığım için hepimiz aynı eşitlikte yakalıyoruz ama sıkıntı yok bizde. Ama sizin gittiğiniz turlarda herkes yakalar, siz yakalayamazsınız. Zokamız bu. Ellerimizin kirinden dolayı sizden özür diliyorum. Ama balık işiyle uğraşıyorsak böyle elimiz, tırnağımız, her yerimiz batıyor. Evet. Gelelim takmaya. Kısa kes diyorsunuz.
Hırsız bunun adı. Zoka'daki iğne değil, hırsızdaki iğneyi aldım. İstavriti şöyle arkadaşlar ağzından bu iğneyi soktum. Bakın ağzından soktum. Şu yana açtım. Bakın buradan solungacın içinden yürüttüm bunu. İğnenizin palası böyle uzun olursa bak bunu buradan rahat çıkartırsın. Bunu çıkarttım. Hani canlı yayınlarda falan görüyorsunuz ya çak tuttu. Burada tabii hızlı takmıyoruz bu ki bunu öğrenesiniz diye. Buraya gelelim şimdi. Sonra onu buradan çıkardım ya. Zoka'yı da ben bunu bizim rahmetli Kaya abimiz vardı. O göstermişti ama arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ben bunu canlı takıyorum. Zoka'yı da ağzının içine soktum bakın. Zoka'yı şu misineyi kurtaralım şuradan. Evet, misineyi kurtardık. Zoka'yı iğnesini hemen bozmadan hayvanı bakın şuraya sapladım. Bakın bu şekilde buraya sapladım. Gelelim öbür iğneye. Öbür iğneyi birazcık geri çektim. Tam böyle gövdesinin oradan. Arkadan çıkarttım. İğneyi aldım, kurtardım. Getirdim. İğne boyu kadar, ağzının boyu kadar şöyle taktım. Bunu bakın arkadaşlar. Bunu getirdim. İki kapağı. Kapak yalnız ölçüsü şuraya gelecek bakın. Böyle möyle olmayacak. Geride de kalmayacak böyle. Kasmayın yemi. Bakın hop kapak kendi orijinal yerine geldi. Taktım. Bunu buradan çıkarttım. Taktım. Ve yem bu şekilde. Şimdi şu normalde solungacı açmaz. Neden açmaz? Bu balık ölmüş ve suda şişmiş. Balığı arkadaşlar istavritin en büyük özelliği bunu takarken solungaç açmamış olsun. Bak bu balık solungaç açmış. Neden? Ben bunu size göstermek için kovadan çıkardım. Balık solungaç açmazsa çok daha başarılı. Bu solungaç açık olmayacak ve daha rahat edeceksiniz. Canlı takıyorsanız zaten mesele yok. Efsane. Balık varsa inanın 3 dakika bekletmeyecek. Mevzu istavrit için bundan ibaret. Hemen düzelttik. Kırdık belini. Evet. Mevzu bu arkadaşlar. Akşamleyin de seyredeceksiniz. Ben balığı böyle tutuyorum. Dediğim gibi bu yem canlı olursa bunların, bu ilişkenlerin, şişkinliklerin hiçbirini görmeyeceksiniz. 10 numara olacak. Şimdi gelelim hamsi takmaya. Bakalım onu nasıl takıyoruz. Birazdan. Evet arkadaşlar, istavritimizi taktık. Şimdi geldi bu arkadaşa. Ama ne var? Ama ne var? Ben bu zokayı istavrite göre yapmıştım. Şimdi bakalım.
Bu biraz malı malına gelecek gibi ama şunu yarım santim daha kısasını bağlayabilirsiniz. Hamsiyi büyük aldıysanız bu boy efsane. Çünkü bakın bu böyle duracak bu mesafede. Şu an kurtarıyor gibi görüyor. Gelelim takımına. Çok kolay. Sığ suda avlanıyoruz. Derin suda birazcık takış şeklimiz daha farklı, ağır ama size şu an yakalayacağınız çinekop lüfer sarı kanat için bağlama yapacağım. Yem nasıl takılır? Püf noktaya geldik. Buyurun bakalım. Evet arkadaşlar. Bu sefer demin istavrit için hırsızdan başlamıştık. Bu sefer zokanın kendisinden başlıyoruz. Ben durumu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hamsi soluna yatık, avucunuzda size bakıyor. Gözünün altından, gözünü patlatmadan taktım. Bakın ağzının tam ortasından, dilber dudağı deriz biz buna. Dilber dudağından geçirdik. Bir de dilim dönse. Bunu böyle bu sefer arka tarafa atlattım arkadaşlar. Şimdi sağına yattı balık. Hemen şu misineyi alttan aldım. Bakın zokayı da çeviriyorum. Ağzını kapattım. Buradan karşı taraftan bakın öbür solungacını oradan geçirdim. Bura bitti. Bu çok basit, pratik. Yani dediğim gibi derin suya farklı, Mavruka'da biraz farklı takıyorum. Mavruka'dakini de inşallah size Mavrukalı balık tuttuğumda anlatacağım. Ne kaldı geriye? Zokamız kaldı, şeyimiz kaldı, hırsızımız kaldı. Balığı yakalayacak iğne kaldı. Hemen hamsiyi hafif büküyorum arkadaşlar. Bunu ben böyle direkt saplarsam bakın burada bu böyle durur. Onu yapmamanız için şu hamsiyi kuyruğunu kendime doğru, kendime doğru hafif büküyorum. Arkadan geriden takıyorum. Geriden takıyorum. Balık şu şekilde düzeldiğinde iğne buraya yapışıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? İğne buraya yapışıyor. Bu şekilde ben kuyruğunu parmağımla kesiyorum. Siz bıçakla da kesebilirsiniz. Parmaklarımızın halini görüyorsunuz. Arkadaşlar takma şeklimiz bu. Hamsi bu, istavrit bu. Siz bu şekilde bunu denediğiniz sürece balığı tutacaksınız. Şimdiden hepinize rast gelsin. Daha güzel avlarınız olsun, daha güzel trofeleriniz olsun. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar. Yine bir İstanbul akşamı. Tugay kardeşim yanıma geldi be. Yine bugün Uğur'um benim, Tugay kardeşim burada. Güzel bir akşam ümit ediyoruz. İçimden öyle geliyor gerçekten. Biraz önce sizlere zoka takımı yaptım. Hamsi bağladık, istavrit bağladık, şakşak bağladık. Aynı takımı şimdi indiriyoruz.
Balıkları tutacağız. İnşallah güzel yayınlar yapacağız. Güzel paylaşımlar yapacağız. Sizi de keyiflendireceğiz. Biz de keyifleneceğiz. Kardeşim rastgele.
Rastgele. Herkese rastgele.
Eyvallah. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyelim. Tam gaz başlayalım. Çok hırslıyım bu akşam. İnanılmaz hırslıyım. Ne sebebini bilemiyorum. Gerçi Tugay var. Uğurum benim ama bakalım. Rastgele. Hadi Tugay'ım. Şimdi takımını çıkart.
Biz her şeyi aldık.
Al sen bir hamsini indir. Hadi kardeşim.
Ben hamsimi mi indireyim?
Evet. Arkadaşlar ben istavritle başlıyorum şak şak. Yine zokamız her zamanki zoka. Tugay'a hamsi denettim. Birinden biri daha hızlı olacak. Benim biliyorsunuz her zaman favorim istavrittir. Bunun sadece takımı birazcık, yani iğnenin iğneye takılması birazcık problem. Onun dışında başka bir şey yok. Benim favorim bu. Hamsi daha kolay takılıyor ve hamsinin de balığı güzel. Güzel sarı kanatlar geliyor. Ama ben yine şu içini kesmemişim. Evet. Hadi bakalım. Allah rast getirsin Tugay'ım. Biraz daha derin, biraz daha geriden kes.
Amin.
Çok ucundan kes. Biraz daha geriden kes ki ağzına denk getirelim hayvanı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar rastgele. Arkadaşlar ilk vuruşu aldım derken ilk vuruşu aldım.
Evet.
Sevgilim geldi. Sarı ama of.
Sarı ama güzel.
Sarı ama güzel. Rastgeleye devam mı? Rastgeleye devam.
Herkese rast gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Bize de gelsin.
Arkadaşlar Tugay kardeşime bir tane çaktı ama hoppa, o arada elimden aldı mübarek takımı be. <laughs> Gel bana doğru. Lüfer mi lazım? Lüfer mi lazım abiler? <laughs> Çok iyi ya. Yemine çıkartmak yalan etti onu. Arkadaşlar seviyor e. Rastgeleye devam. Yemini bir göreyim bakayım Tugay'ım. Geçmiş olsun.
Dedim ben sana abi.
Reis ne söyledi sana?
Ben dedim ama. Ya ben dedim bir baksana abi ikiye bölmüş ya.
Ne dedi sana? Anasını ağlatmış yemin ya.
Of. Of of of.
Tugay'ım hadi. Hadi Tugay'ım.
Geldi.
Arkadaşlar balık gerçekten keyifli başladı. Güzel başladı. Şöyle yanıma gelsen de beraber karşılıklı kardeş kardeşe tutsak balığı ne olur sanki.
Geleceğim. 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 Geleceğim.
Arkamda şöyle dursan.
Balık orada zaten. Burada yok.
Heh, balık burada, evet, gel balık. Teknenin altında değil, benim burada balık. Şöyle geç de şöyle insanlar seni
Gül cemalimi görsün.
İskorpit Tugay'ı bir görsünler abi. İskorpit Tugay'ı görsünler abi, ben sana söyleyeyim. Sen uğurlu, benim uğurumsun ya. Çok nadiren seninle boş geçti. Çok nadir. Hadi gel bakalım, gel. Abi yemek yerken de olmaz ki ya. Yemek yerken de olmaz ki babay rahmet ya. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Ne dedim? Ezan okundu, başladı.
Evet. Hadi bakalım.
Rastgele arkadaşlar sofradayız.
Bismillah.
Ama o arada benim sevgili kamışın ucuna bakıyor musun?
Ha bakıyorum.
Bekle, bakıyorsun.
Kamış yok ki.
Rastgeleye devam arkadaşlar.
Kamış gitmiş.
Arkadaşlar bugün zoka nasıl yapılır? Zokaya istavrit hamsi nasıl takılır? Onun çekimini yaptık. Neticesinde balığa geldik. Tugay kardeşimle beraber. Balık aldık. Olduğu kadar güzel balıklar çıkardık. Evet, dediğim gibi arkadaşlar zokamızı yaptık. Yemimizi taktık. İndirdik takımları. Balıklarımızı çıkardık. Onu sizinle paylaşacağız. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Biraz daha balığa atalım bakalım. Rastgele diyelim. Tugay'ım hadi bakalım rastgele.
Rast gelsin reis.
Hadi. Hepinize rast gelsin arkadaşlar. Geldi balık var abi aşağıda bak. Yedi. Azıcık yemleyelim bakalım. Vurdu bana.
Bana sabahtan beri vuruyor.
Arkadaşlar Tugay hamsi takıyor. Ben istavrit takıyorum. Bugün biliyorsunuz Zoka'ya hem istavriti hem hamsiyi denedik. İkisine de vurdu. Tugay da balık çıkardı. Ben de balık çıkardım. Birkaç balık daha çıkartıp videoyu tamamlamış olacağız. Balık da vuruyor. Kalkalım diyoruz ama kaldırmıyor bizi. Evet. Oo.
Ne diyorsun?
Oo. Çok keyifli geliyor. Çok keyifli geliyor arkadaşlar. İşte ta kendisi. Arkadaşlar takım iş yapıyor. Hiç şüpheniz olmasın. Tugay'ım rastgele.
Rastgele.
Seviyor oraya.
Nasıl bir poz ya?
Evet. Tekrar gösteriyorum. 2 saat önce yaptığımız takım. Rast gelsin. Ben istavrite devam. Tugay hamsiye devam.
Vurdu vurdu vurdu.
Sen bahtımın güneşisin.
Sana paramparça etti.
Evet, Tugay karavanayı verdi. Yani aslında biz sadece demin de söyledim ya. Yani takım yaptık. Takımın çalışıp çalışmadığına bakacaktık ama balık müsaade etmedi. Hadi otur biraz daha, eğlendiriyorum seni dedi. Devam ediyoruz bakalım. Sen kalbimin tek eşisin. Sen... Takayım mı Tugay?
Yok yok.
Ruhumda sönmeyecek. Eminim ki siz de bu takımı çalıştıracaksınız. Çalışmaması için hiçbir sebep yok. Gerçekten çok güzel iş yapıyor. Rastgeleye devam. Tugay'ım rastgele, hadi bakalım.
Rast gelsin.
Arkadaşlar, Zoka'ya bir balık daha geldi. Çok güzel kaba balıklar. Rastgeleye devam. Sizin takım iş yapacak yani. Emin olun. Rastgele.
Rast gelsin.
Evet kardeşim. Kardeşim bugün çalışıyor. Biraz karavanası fazla ama rast gelsin bebeğim. Al içeri artık. Helal olsun sana. Evet arkadaşlar. Takımınız hamsiyle de çalışıyor. Zok şeyle, istavritle de çalışıyor.
İstavrit'le de çalışıyor.
Her türlü çalışıyor. Gecenin balığını benim için öpüp salar mısın? Büyük bir balık biliyorum ama bu gece hiç daha balık salmadık.
Salmadık ama baba büyük balık.
Büyük az. Nasıl? Bir daha tutarız yine.
Sağ mı? Öpelim.
Ben de öpeyim. Hop hop hop. Aşk ya, sal gitsin ya. Az. Bir de büyük balığımız geçsin. Takımlar çalışıyor arkadaşlar, rastgele. Rastgeleye devam birader.
Evet arkadaşlar, geceyi bitirdik. Önemli olan neydi? Zokamızı bağladık. Yemlerimizi takmayı gösterdik bildiğimiz kadarıyla. Geldik. Birkaç parça da balık tutalım dedik. Onu da becerdik. Onu da yaptık. Balıklar çıkardık. Güzel sarı kanatlar çıkardık. Güzel geceydi. Ne diyorsun kardeşim?
Vallahi harika bir geceydi. Yaptığın takımla süper balıklar yakaladık reis.
Eğlendik. Vallahi güzel. Siz daha iyilerini yakalayın arkadaşlar. Nasip meselesi. Balık daha çok olsa daha çok çıkartırız ama biz tabii balık çıkartalım taraftarı değildik. Sadece bunu süslemek için yaptık. Daha güzelleri sizlerin olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Rast gelsin.
Rastgele diyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar.